Sizi şahane bir kadınla tanıştırmak istiyorum. Ben onu bir zamanlar TV2 isimli kanalda Bana Baştan Anlat diye bir program yaparken tanıdım. Zübeyde Nisa Karabacak. Kendisinin çok olağan dışı bir hikayesi var. Tanıdığım en güzel kadınlardan biri. Yani ışığı, enerjisi çok olağanüstü bir genç kadın ve şimdilerde de İzmir'de CHP'den aday adayı. Siz hep böyle şöhretli, büyük, finansmanı çok yüksek aday adaylarını tanıyacaksınız. Onun için ben size yayınlarımda hiç ekranınızda görmeyeceğiniz kişileri tanıştırmak istiyorum. İzmir'den seyyar satıcıların sembolü Evren Laçin'i ekranlarınıza taşımıştım. Şimdi de Nisa ile tanışmanızı istiyorum. Nisa, hoş geldiniz. Ne güzel seni görmek.
Merhabalar. Ben de sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
<chuckles> Evet, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sen nasılsın Nisa'cığım?
Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim.
Kutluyorum. Şimdi Nisa aslında Gaziantep'li bir biyolog. Orada böyle bir çiftçi ailesi yanlış hatırlamıyorsam, değil mi?
Evet.
Evet, çiftçi ailesinin kızı.
Evet.
Eğitim aldığı sırada bir kaza geçiriyor. Bir kolunu kaybediyor. Arkasından bir trafik kazası geçiriyor. Oradan da iyileşerek hayata devam ediyor. Sonra bir kanser atlatıyor. Oradan da hayata devam ediyor. Gördüğünüz üzere dünya güzeli, kendi protezini de kendisi üretmiş, kendisi tutunmuş yaşama. Bu işin peşinde koşmuş ve hayata tutunmuş. Muazzam bir yaşama coşkusu var. Dünyada tanıdığım en güzel kadınlardan biri ve şu anda İzmir'de CHP'nin aday adayı. Bakar mısınız ya Nisa'cığım? Ya o kadar çok istiyorum ki senin aday olmanı. Umarım sen aday olursun. Neden siyaset yapmak istiyorsun? Lütfen bize anlatır mısın?
Evet. Şöyle aslında akademik, şu anda davranış bilimleri üzerine doktora yapıyorum. Uzuv kaybı sonrası duygusal dayanıklılık üzerine Meksika Veracruz Üniversitesi'nde. Akademik kariyerimin ilerleyen süreçlerinde düşünüyordum aslında bunu. Ama depremde çok fazla sevdiğimi kaybettim. Deprem sonrasında orada çok fazla kötü şeyle karşılaştı oradaki halk, yani diğer illerdeki tüm halk aynı şekilde. Bir sürü uzuv kaybı yaşayan insan oldu ve onlar şu anda çaresiz, ne yapacaklarını bilmiyorlar ve bununla ilgili çok fazla biz ne yapacağız mesajı alıyordum ben. Biliyorsunuz ki hani bu konularda sosyal sorumluluk projelerinde yıllarca öncülük etmeye çalıştım. Bu noktada da hani artık elimi taşın altına koymam gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu ülkede ciddi bir engelli, dezavantajlı birey sayısı var. Bunların aileleri var. Bunlar 3 Aralık'ta Dünya Engelliler Günü'nde bir şekilde kutlanıyor, alkışlanıyor, gündeme geliyor ama sonrasında unutulup gidiyorlar. Aynı zamanda tabii böyle genç kadınlarımız, benim gibi daha öncesinde kanseri atlatmış ya da hala bu süreci yaşayan bir sürü insanın bir sürü problemi var. Ben de kendi adıma şöyle düşündüm. Şükürler olsun ki 6 yıl süren kanser tedavimi de, geçirdiğim trafik kazasını da, sonrasında yaşadığım badireleri de bir şekilde yaşama olan inancımla atlattım.
Ama bunu boşuna atlatmış olmamalıyım yani. Hani bunu sadece kendi adıma bu savaşı vermiş olmamalıyım. Bugüne kadar ferdi olarak birçok insana yardım etmeye çalıştım. Bu konularda öncü olmaya çalıştım. Sosyal sorumluluk projelerinde yer almaya çalıştım. Ama benim gücüm bir yere kadar. Şu anda bu sayı çok daha fazla ve bu yüzden de artık daha fazla bir kalabalığın desteğine ihtiyacım olduğu için böyle bir adım attım.
Peki Nisa, geldiğin zaman inşallah aday olursun ve inşallah seçilirsin. Neyi değiştirmek istiyorsun mecliste özellikle? Bunu da bize anlat.
Evet.
Bu arada Nisa'yı nasıl destekleyebilirsiniz? Nisa'yı sosyal medya hesaplarında da onu takibe alarak, onu öne çıkartmaya çalışarak ve ona mesaj yazarak destekleyebilirsiniz. Şu anda ekranda Instagram profilini gösteriyorum Nisa'nın. Zaten 144.000 takipçisi var. Davranış bilimleri uzmanı, biyolog, 28. dönem milletvekili, genel seçimleri İzmir 1. Bölge aday adayı. Harika da bir sayfası var, size umut verecektir hikayesi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne de gitmiş. <laughs> Ya çok güzel. O videolar yok mu Efe? Hiç göremeyecek miyiz biz? Anıtkabir'de de Nisa'yı görüyoruz. Şu <coughs> <coughs> Nisa'nın adaylığını açıkladığı videolardan biri. Heh, evet, sesini de duyalım.
28. dönem milletvekili genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir 1. Bölge Milletvekili aday adaylığı başvurumu yapmış bulunmaktayım. Sevgiyle el ele bu düzeni birlikte değiştireceğiz.
Süpersiniz ya, çok tatlı.
Merhaba, ben Zübeyde Nisa Karabacak. 32 yaşındayım, Gaziantep'liyim. Şu anda İzmir'de yaşıyorum. Davranış bilimleri uzmanıyım. Meksika Veracruz Üniversitesi'nde travma sonrası duygusal dayanıklılık üzerine doktora yapmaktayım. 28. dönem milletvekili genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden İzmir 1. Bölge Milletvekili aday adayıyım. Bu seçim birlik ve beraberliğimiz için, ülkemizin geleceği için çok önemli. Tüm partiler ve adaylar bugüne kadar edindikleri tüm bilgi, birikim ve kazanımlarını fedakarca ortaya koymalıdır. Bugüne kadar bireysel olarak verdiğim yaşam mücadelemde edindiğim bilgi, birikim ve deneyimlerle benimle aynı durumda olan tüm dezavantajlı kardeşlerimin sesini duyurabilmek, bilgi birikimimle birlikte toplumun sorunlarına çözüm getirebilmek, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyete sahip çıkmak adına milletvekilliği aday adayıyım. Sana söz, yine baharlar gelecek.
<laughs> Ay Nisa, yani yanında olsam seni kucaklasam istedim. Peki seni dinliyorum. Neyi değiştirmek istiyorsun meclise gelirsen?
Neyi değiştirmek istiyorum? Öncelikle Dezavantajlı ya da engel durumu olan birçok insan var. Aileleri onları çok zor şartlarda okutuyor. Ben hatırlıyorum, ben o zamanlar kolumu kaybetmemiştim ama bizim üniversitede bir abisi vardı, üniversiteden bir arkadaşımızın, tekerlekli sandalyeye gidip geliyordu. Abisi 4 sene boyunca onunla birlikte orada yaşamak zorunda kaldı ve onu okula götürdü, getirdi vesaire. Hani çok büyük emekler, maddi manevi. Sonra mezun oldu bu arkadaşımız kimya bölümünden. Çok da güzel bir puanla mezun oldu. Sonra EKPSS'ye girdi. Ben mezun olalı 10 yılı geçti ve sanıyorum ki hala atanamadı. Çünkü şöyle, bu sınava ben de girdim bu arada. Sırf böyle hani gerçekten hem içeriğini anlamak için hem de ben de şansımı denemiştim biyolog olarak. Ama şöyle garip bir şey oluyor. Örnek veriyorum, 900 tane lisans mezunlarına kontenjan açıyor. Sonra bir bakıyorsunuz ki bu kontenjanların 3'te 2'si, tabii ki bu onlar da çok değerli ama imam, müezzin, Kur'an kursu öğreticisi. Evet, ilim değerli, dinimiz, inançlarımız bunlar çok değerli. Bunları asla yabana atmıyorum. Ama bilim, yani fizik, kimya, biyoloji, yani psikoloji, psikolog olan, kimyager olan, biyolog olan, fizikçi olan, matematikçi olan bir sürü genç ne zor şartlarla okuyorlar. Aileleri ne zor şartlarla onlara okula gönderiyor. Ama sınavda çok iyi bir puan almalarına rağmen kontenjan açılmadığı için yerleşemiyorlar. Uzuv kayıplarından dolayı maalesef özel sektörde zaten yer edinemiyorlar. Bunu bizzat kendim de yaşadım çünkü biliyorum. Ben artık onların gerçekten hak ettiği yerlerde olmalarını ve bunu onlara bir lütuf gibi değil de, çünkü öyle lanse ediliyor maalesef. Sanki onlara bir lütuf veriliyormuş gibi lanse ediliyor. Haklarını hakkıyla almalarını istiyorum. Yani ilk yapmak istediğim şey gerçekten bu. Onun dışında hem kanser ya da daha ağır hastalıklar, travma sonrası da bunun içinde yer alıyor. Bu insanlar bir şekilde bunları fiziksel olarak atlatabiliyorlar. Ama gel görelim ki toplumumuzda ruh sağlığı hiç önemsenmiyor. Bu aileler, hem ailenin hem bireyin süreç sonrasındaki ruhsal sağlığı gerçekten çok önemli. Yani şöyle düşünün, benim bütün vücudumun tam olduğunu varsayalım. Ama ruh sağlığım yerinde olmasaydı sizce ben bu kadar yolu aşabilir miydim?
Aşamazdın. Sen muazzam güçlü bir kadınsın. Ben seni tanıdım. Yani bütün bu sarsıcı deneyimleri gerçekten tek başına atlattın. Yani biri bitti, biri başladı. Çok doğru söylüyorsun ve şimdi üstelik depremden sonra daha fazla engel, birçok insan uzuvlarını kaybetti, gençler var aralarında ve onlar için mutlaka önemli politikalar üretilmesi lazım.
Evet, çok fazla. Evet.
Ben hatırlıyorum, sen bana anlattığında kendi protezini bile kendin bir şekilde bulmak, ürettirmek ve takmak durumunda kalmıştın.
Evet, çünkü hani bu konuda Şimdi ülkemiz hani o yıllara göre biraz daha hani bu noktada bilinçli, daha çok bu anlamda firmalar öncülük yapıyor ama yine de çok yetersiz. Devletin bu konudaki desteği de çok yetersiz. Bizzat yaşadığım için biliyorum. İşte sadece mesele protez de değil. Sadece ortez protez değil mesele yani. Hani evet bunlar da ihtiyaç çok, yani sonuçta bir uzuv kaybı yaşıyorsunuz ve hayatınızı idame ettirmeniz gerekiyor. Bu da ihtiyaç. Bunlar çok önemli. Ama süreç sonrasında kişinin ruhsal sağlığı, adaptasyonu. Ya düşünsenize hani ben 26 yaşında kaybettim kolumu. 26 yıl sonra bir protezle yaşamaya alışmak durumunda kaldım. Hani şükürler olsun ki bilinçli bir ailedeydim. Şükürler olsun ki eğitim düzeyim buna, olanaklarım buna elverişliydi. Ama herkes aynı şartlara sahip değil. Yani bu noktada gerçekten bir şeyler yapılması gerekiyor. Çünkü ben şunu çok iyi gözlemledim. Herhangi bir engel, ya uzuv kaybını bile geçin. Sadece bir kalça çıkığından dolayı bile, yani bunu küçümsemek için söylemiyorum yani bir kayıptan ziyade hani fiziksel bir rahatsızlıktan dolayı bile toplumdan kendini geri çeken, aslında ne kadar yetenekli, ne kadar başarılı insanlar var. Ve bizim ülkemizin bu insanlara ihtiyacı var. O yüzden o insanların toplum içerisinde hak ettiği yeri bulmaları için, daha görünür olmaları için, seslerinin duyulabilmesi için ben gerçekten bunu vicdani olarak bir görev edindim. Bu yüzden de bu yola çıktım. Allah da inşallah bana bu yolculuğumda yol açıklığı verir. O insanlara destek olabilmeyi çok istiyorum çünkü gerçekten.
İnşallah. İnşallah, inşallah Nisa'cığım, inşallah. Bunu şimdi bir part olarak da keseceğim. Hem sana da atsın Efe lütfen.
Hı hı.
Bunu ne kadar yayabilirsek, yani karar vericilere de ulaştırmaya çalışacağım.
Hı hı.
Şimdi takibe aldım demiş Nilgün. Twitter adresini bulamadılar ama sanıyorum şimdi buldular. Twitter'da da varsın galiba, değil mi sen?
Evet, Twitter'da da varım.
<coughs> Sadece Instagram'da değil, Twitter'da da takip edebilirsiniz. Zübeyde Nisa Karabacak, Nisa diye biri olarak var kendisi Instagram'da. Sanırım Facebook sayfanda vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı, evet.
Evet, bir Facebook sayfası da var. Bütün hepsinde Nisa'yı takibe alabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum Nisa'cığım.
Ben teşekkür ederim güzel davetiniz için.
Yolun açık olsun. İlk fırsatta İstanbul'a geldiğimde bu sefer arayacağım seni ve mutlaka kavuşmak istiyorum. Bu sefer belli mi olur? Belki kampanyam başlamış olur. Ben de sana orada destek olurum.
İnşallah. İnşallah. Çok güzel, aydınlık günlerde görüşmek üzere.
İnşallah. Teşekkür Görüşürüz Nisa'cığım.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz. Evet, böylece Zübeyde Nisa Karabacak'ı da tanımış oldunuz. Lütfen ona destek verin. Ben bu videoyu ilgili kişilere ulaştırmak için elimden geleni yapacağım. Buradan Nisa'ya bunun için de söz veriyorum. <laughs> Dur, o yaptığın şeyi bir daha yap o zaman. Olmaz.
<chuckles>
<laughs> Ben bir daha söyleyeyim sen, çünkü ben ekranımda gördüm ama sen izleyiciler görmedi.
<laughs>
Ben burada diyordum ya, şimdi o beni kulis odası diye bir şey var canlı yayında. Konuklarım orada beni görebiliyorlar ama siz onları göremiyorsunuz. Ben onları ekrana aldığımda görebiliyorum.
<chuckles>
Bu videoyu karar verici kişilere mutlaka ulaştıracağım dediğimde Nisa şöyle bir şey yaptı. <laughs>
<chuckles>
<chuckles> Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum sana. Sana söz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<chuckles>
<chuckles> Teşekkürler.
Sağ ol Nisa'cığım. Evet, düşünebiliyor musunuz? Mesela mecliste bu sürekli birbirine tuzak kuran, pusu kuran tipler değil de Nisa gibi insanlar olsa, yetişmiş, dil bilen, farklı üniversitelerde eğitim almış, kendi hayatını kendisi inşa etmiş, zorlukların üstesinden gelmiş ve hiç vazgeçmemiş sıradan kahramanlar olabilse mesela mecliste. Bunlar kadınlar olsa, bunlar gençler olsa nasıl bir Türkiye olurdu? Elinde seccade, miting miting dolaşan insanlar yerine mesela, değil mi yani? Türkiye'nin gerçek sorunlarına gerçek çözümler üretmek için çalışan gençlerimiz olsa. Uçardı be Türkiye. Hani şahlanış falan diyorlar ya. Şahlanışı o zaman görürdük herhalde diye düşünüyorum. Hangi partiden olduğu hiçbir önemi yok benim için. Hangi partiden girerse girsin yani. Yeter ki bu duygularla, bu kafa yapısıyla gelsin. AK Partili de olabilir. AK Parti'yi destekleyen gençler arasında da böyle çocuklar, böyle genç kardeşlerimiz vardır ama sıra gelmiyor. Sıra gelmiyor. Bir türlü oralara gelinemiyor. Sıkıntı bundan kaynaklanıyor.